Herkese selam. Eğer bir kere bile ölümün soğukluğuyla yüz yüze gelmediysen bu videoyu sonuna kadar izle. Bu videoda seminer haftasında okuldaki sınıfımda yaptığım temizliği anlatacaktım. Temizlik için velilerden yardım istediğimi, çoğunun yardıma gelmediğini söyleyip aslında biraz sızlanacaktım. Bu videoyu yapalı çok olmuştu. Hatta seslendirmede böyle şeyler söylemiştim, hazırlamıştım videoyu. Ta ki daha ben bu videoyu yayınlamadan sınıfa bana yardıma gelen velilerinden birinin, yani öğrencimin annesinin vefat ettiğini öğrenene kadar. Okulların açıldığı pazartesi günüydü ve okula gider gitmez bu haberle sarsıldım. Ben bile ne olduğunu anlamadım. Tekrar tekrar sordum. Nasıl? Daha dün buradaydı. Hayatının son günlerinde, son saatlerinde gelip çocuklarının sınıfını temizlemesine yardım etmişti. Ne kadar büyük gönüllü bir insandı. Herkes için ölüm zor ama bir annenin, öğrencimin annesinin vefatı beni derinden sarsmıştı. Geride kalanlarıyla görüşüp öğrencim için yapabileceğim bir şey olup olmadığını defalarca kontrol ettim. Ama öğrencime olduğu kadar sevgili velime de birçok şey borçluydum. Ne yapabilirim diye düşünsem de elimden gelen tek şeyin dua etmek olduğunu bildiğim için çevremdekilere Yasin dağıttım. Artık minik yavrusu bizlere emanet. Rabbimden niyazım ona çok güzel kaderler yazması ve onu çok güzel insanlarla karşılaştırması. Aslında bu videoyu paylaşmayacaktım ama belki sizlerin de sevgili velim için dua etmenize vesile olur diye düşündüm ve videoyu paylaşmaya karar verdim. Eğer bu videoyu izlediyseniz bir Fatiha'yı velime çok görmeyin. Onun çocukları için koşturması, sürekli okula gelmesi, benimle iletişime geçmesi, "Hocam ben gayret ediyorum, daha çok çalıştıracağım" demesi, çocuklarını her gün okula pırıl pırıl, güzel hazırlanmış beslenmelerle göndermesi hiç aklımdan çıkmayacak. Lütfen siz de velim için bir Fatiha okumayı çok görmeyin. Bu olay gerçekten benim için çok büyük bir ders oldu. Bundan sonra yaşadığım her gün sanki son günümmüş gibi yaşamaya kendi kendime söz verdim. Eğer sevgili velim için Fatiha dışında Yasin suresi okuyabilen olursa ve yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.